Annemden çok sıkıldım. ANNEMİN İKİZİNİ arayacağım.
Annenin ikizini mi?
Evet.
Elif annen onu hiç sevmiyor sakın çağırma.
Aradım bile.
Elif ne yaptın?
Alo. Alo teyze. Bizim eve gelsene. Tamam. Tamam bekliyoruz seni. Hadi görüşürüz.
Ya Elif niye çağırdın?
Teyzem geliyor.
Kuzey, Elif. Ya Berat ne oluyor?
Ya
Ne karıştırıyorsunuz?
Teyzemi çağırdım.
Ne diyorsunuz?
ya sadece senin ikizini çağırdı bu.
Elif sen nasıl çağırırsın onu? Ben onu hiç sevmiyorum.
Bana ne? O da senin kız kardeş.
Ama Elif o çok kötü biri. Hem benim kursum var, dil kursum var.
Ben söyledim çağırma diye.
Ben gelmeden nasıl çağırırsınız? Ben şu anda gidiyorum ama hazırlandım.
Ya sadece gitme ya.
Neyse şunu yapıyoruz o zaman ben dil kursuna gideceğim. Sakın kapıyı açmayın, sakın onu eve almayın.
Sadece beni de götür.
Hayır alacağım.
Beni de götür.
Berat yapacak bir şey yok.
Sadece o gelirse ben kaçarım.
Hadi. Benim hemen dil kursuna gitmem lazım. Bayağı da geç kaldım ya şunların yüzünden. Ayakkabım nerede? Heh, burada. Neyse kapıyı açayım da geç kaldım bunlarla uğraşamam.
Elif ya.
Aa kapı çaldı.
Elif kapıyı açma sakın.
Teyze! Teyze! Teyze!
Elif, Elif ben kaçıyorum.
Nazliye teyze!
Elif ben kaçıyorum.
Teyze! Şadiye teyzem geldi. Şadiye teyze!
Merhaba, beni çağırmışsınız.
Merhaba. Evet çok sıkıldık teyze gel hadi oyun oynayalım.
Geldim işte.
Sana makyaj yapalım gel.
Ben makyaj falan istemiyorum. Ne makyajı?
Ya Şadiye teyze.
Anneniz nereye gitti sizin?
Dil kursuna gitti.
Beni niye çağırdınız peki?
Oynamak için.
Biz onunla bir yıldır küsüz beni çağırmamanız gerekti.
Pişi.
Bak beni zorla götürüyorlar. Bir dakika. Durur musunuz dedim.
Çarkıfelek.
Tamam.
Şadiye gel buraya.
Ne diyorsunuz? İsmimi düzgün söyleyin. Bu yılbaşı ağacı iğrenç olmuş.
Şadiye.
Bu ne böyle?
Bak Şadiye teyze sus.
Kesin o anneniz yaptı.
Gel sana şimdi makyaj yapacağım.
Şuraya bak. Bu ne ya? Bu sizin mi?
Evet.
Çok kötü.
Ya Şadiye teyze.
Ne diyorsunuz?
Otur şuraya makyaj yapacağım.
Bunlar ne ben makyaj sevmem bilmiyor musunuz? Ben sadece koyu renkler severim.
Bal gibi de seversin.
Biliyorsunuz ki dünyanın en güzel kadını benim. Tamam mı? Evet anneniz nerede demiştiniz? Söyleyin bakalım.
Dil kursunda.
Tamam ben makyaj falan istemiyorum. Sen ne yapıyorsun orada Berat?
Bal gibi
Berat sen ne yapıyorsun? Cevap konuşsana sana ne oldu?
Ya Şadiye sen niye geldin?
Dilini mi yuttun? Geldim çocuklar aradı. Elif için geldim zaten. Birazdan birazdan Sacide gelince ben buradan kaybolacağım.
Biz sen... İyi de biz seninle konuşmuyorduk
Haberiniz olsun.
Biz bizi barıştıracağız.
ki. Ya anneniz barışmaz.
Sinirleniyorum. Ne yapacaksın sen bana?
Elif. Elif anneni hiç sevmiyor.
Kız bebeğe dönüştü.
Hayır. Sen <laughs> Evet hazırım.
Ya.
Ne yapacaksınız bana?
Şadiye aslında benim işe gitmem gerekiyor. Hadi sen de git.
Make-up.
Elif bu zevkler ne ya?
Hadi gel kırık. Yum.
Bunu annen mi aldı senin ya?
Ay sen sus be. Kırık yumurta.
İğrenç ya. Ne kırık yumurtası ne diyorsun?
Kırık yumurta.
Koş al gel bakalım bakacağım şimdi ona.
Hangi renk istersin?
Şadiye.
Şadiye.
Şadiye hadi.
İğrenç bunlar.
Şadiye hadi sen git.
Gitmeyeceğim.
Benim işim var.
Ben bugün burada kalacağım. Beni madem çağırdınız burada kalacağım.
Hayır.
Gözler, gözlerimden çıkan ışığı
Biz çocuklarla oyun parkına gideceğiz. Hadi Şadiye.
Hadi canım Seç bakalım
Biliyor musunuz?
Ya Şadiye sen ne yapıyorsun öyle
şunu.
Tamam şunu,
ya?
Dur dur.
şunu yap. Çok renkli ama çok.
Elif, Elif sakın kötü yapma.
Acele mi?
Gözlerimden ne çıkıyor görüyor musunuz?
Bakalım gözlerini.
Elif, Elif, Elif sakın kötü yapma o.
Az yapıyorsunuz. Çok değil.
Al sana oyuncak.
Elif o.
Oo, Elif bu ne annen gibi zevksizsin sen ya. Ay sus be.
Elif hiçbir şeyi beğenmez o.
Annen mi aldı yoksa bunları sana?
Al bak sana.
Bu ne?
Kapatmıyorum.
Kuzey ne getirdin?
Sürekli bana bir şeyler
O öyle oyuncakları sevmez.
Attım bile.
Attı ya.
Yeter artık. Ya ne yapıyorsun beni?
Elif Elif çok kötü yaptım bak çok sinirlenecek.
Oo, çok kötü oldu. Tamam. Al.
Elif.
Hayır dur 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 daha bitmedi.
Oo, iğrenç oldu. Annen gibi zevksizsin dediğim gibi.
Evet. Bu.
Hiç zevkin yok. Bu ne? Tırnak nereden aldın Berat bunları?
Ya onları benim arkadaşım gönderdi.
Belli zaten. Tırnaklara bakacağım. Sakın mı?
Gel.
Ne yapıyorsun?
Pes pembe oje.
Oo. Berat bunları nereden aldın?
Ya onları Samatlı oyuncaktan aldım.
Samatlı oyuncak ne ya?
Çok güzel evet bak bu da var.
Tırnak tırnak seti almışsın buradan.
Bütün setleri var.
Ne yapıyorsun?
Hepsi var.
Her yerimi sim ettin.
Sadece bir de sö- Şade bir de şey söyleyeyim bunlar çok ucuz biliyor musun?
Heh. Ne kadar?
Çok ucuz.
Ucuza almışsın belli zaten.
Ya burada fiyat söylemeyeyim ama.
Bu ne? Bunu nereden aldınız?
Çatlak yumurta onu da Samatlı oyuncaktan aldık.
Bu atılmalı galiba. Atayım mı Kuzey?
O
Hayır.
Attım bile.
çatlak yumurta.
Git yakala.
Ya Kuzey.
Patladı mı yoksa bak bakalım.
Şadiye ne yaptın ya?
Umarım patlatmışımdır.
Kuzey'in en severek aldığı oyuncak o biliyor musun Samatlı'dan?
Emin misin?
Evet Samatlı oyuncaktan aldı onu.
Tamam getir bakalım.
Gel Şadiye.
Of yeter artık ben birazdan gideceğim. Size resmen bakıcılık yaptım yani uğraşamam
Sus Şadiye.
Elif Şadiye deme teyze de teyze.
sizinle. Allah Allah bunlar ne ya ben bunları sürmem diyorum anlamıyor musun sen?
Yok o Gel dudaklı gel.
Hayır istemiyorum diyorum.
Sus be.
Ney bu?
Hala bana sürüyorlar ya. Dudak mı?
Oh oh.
İğrenç kokuyor. E, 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 e. Hmm, bu ne ne yaptın beni?
Gel şuraya.
Elif şimdi seni dövecek seni ya.
Çok kötü yaptı beni ya. Tamam artık makyaj kısmı kalkıyor.
Ya evi de...
Gidiyorum artık.
Hadi otur şuraya.
Ya Şadiye şu evi temizler misin? Her yeri dağıttın.
Siz temizleyeceksiniz birazdan. Birazdan başlayacaksınız haberiniz olsun. Birazdan korku filmi gecesi yapacağım.
Getir ellerini.
Beni buraya başa çağırmadınız galiba değil mi?
Kuzey.
Gülme başına.
Kuzey. Gülme bence.
Korku filmi gecesi başlatacağım.
Kuzey ne yapıyorsun?
Hazır mısınız?
Kuzey Şadiye hiç sevmez öyle şeyler.
Evet.
İyi ama şimdi
Kaldır parmağını.
Tamam.
Sade, Sacide gelecek.
Ha, Sacide gelmez daha.
Ben arıyorum.
Onun daha bir saat işi var. Ben bir saat sonra geri gideceğim zaten.
Şadiye ben arayacağım gelsin.
Yeter artık sen de yap ya.
Biz seninle uğraşamayız.
Tırnaklarıma bir şeyler taktı.
Seninle en iyi Sacide uğraşır.
Evet hazır mısınız? Gecemiz başlıyor.
Eyvah.
Başlıyor gecemiz. Şimdi beni bekleyin bakalım ne yapacaksın.
Şadiye nereye gidiyorsun? Ç- çocuklar nereye gitti Şadiye? <gasps> Elif. Elif bu ışıklar da yandı. Elif ne oluyor Elif? Ben çok korkmaya başladım.
Elif topla bakalım orayı.
Kuzey. Kuzey sen...
Hayır.
Hemen topluyorsun.
Kuzey ben korkmaya başladım.
Çabuk topla diyorum sana. Bunlar niye burayı toplamıyor Berat söyler misin?
Ama siz dağıttınız Şadiye Hanım.
Her yeri toplayacak.
Şadiye Hanım siz dağıttınız ve korkmaya başladım.
Topla bakalım.
Her yer kapkaranlık oldu.
Hayır. Niye ben
Toplamıyor musunuz?
Acı biber getiriyorum.
Elif şuradaki ışığa bak.
Dur toplayacağım.
O zaman tamam topluyorsunuz.
Elif şuradaki ışığa bak.
Allah'ım ya Rabbim çabuk topla diyorum.
Tamam ya.
Şa.
Kuzey sen ne yapıyorsun Kuzey? Gözlerimdeki ışık sana bakıyor şu anda. Neden bakıyor? Gül diye bakmıyor. Herkes toplasın bakalım.
Kuzey yapma öyle şeyler.
Iy, bu ne ya?
Kuzey Şadiye hiç sevmiyor.
İğrenç buralar ya. Kim yaptı bu ışıkları?
Ya Şadiye dağıtma oraları bak sadece çok kızacak. Çok emek verdi Sacide ona.
Iı, İğrenç olmuş, iğrenç buralar.
Sacide çok emek verdi ama onlara.
Bak bu ne? Bu şekeri kırayım mı şimdi? Kırayım mı Kuzey bunu?
O şeker.
Ya Şadiye yapma yapma bak Sacide'yle yine kavga edeceksiniz.
Kıracağım birazdan. Tamam burayı topla bakalım. Herkes her yeri topluyor. Şu anda odanıza çıkacağım. Odanızı dağıtacağım. Sorumlusu da bunlar.
Ya ama odalarına çıkma. Oda Orayı ben temizliyorum.
Odalarına da çıkacağım. Şu ne ya? Bu ne?
Çorap, hediye çorap.
Oo, çok kötü.
Ya onu da yere attı.
Her şey çok kötü.
Şadiye sen bizim evimizde atmaya mı geldin?
Evet dağıtmaya geldim.
Hayır dağıttırmam sana.
Kötü ikizim ben yani. Sacide gibi kalbim temiz değil.
Ya Kuzey, Kuzey şuna bir şey yap.
Sacide'nin kalbi temiz mi?
Kuzey, Kuzey.
Topla. Topla arayı.
Ha? Ya tamam ya.
Şadiye'ye bir şey yap. Evimizi dağıtıyor.
Dediklerimizi yapıyorsun. Emrediyorum topla.
Ya her şeye emir verme Şadiye.
Hadi bakalım. Herkes toplayacak. Sen gel bakalım buraya. Gidiyoruz. Gel bakalım.
Eyvah. Şadiye nereye götürüyorsun Kuzey'i?
Kuzey odasında cezalı.
Şadiye.
Odasında cezalı.
Şadiye nereye götürüyorsun?
Burada cezalı.
Eyvah ya Elif, Elif,
Otur. Buradan kalk.
Ne oluyor?
Elif. Kuzey'i götürdü Şadiye.
Şuraya çıkınacağım.
Cici bebe mi yiyeceksin? Ya kardeşini götürdü gel gel.
Evet. Ya kaldırsın. Aa Kuzey geldi.
Kuzey geldi mi geri? Ah kurtulmuş ya. Kuzey nasıl kurtuldun Şadiye'nin elinden? Allah. Buradaymış. Bana bakıyormuş.
Sen de cezalısın Berat.
Kuzey ya çok.
Bu işte sen de varsın.
Ya ya Sa- Şadiye ben ne yaptım sana?
Haberin olsun. Ne oluyor?
Ben ne yaptım?
Ben seni oraya koymuştum. Kucağıma gel bakalım. Gel bakalım.
Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Götürüyorum seni.
Yine götürüyor Kuzey'i.
Bu sefer seni hapise at.
Elif. Kuzey'i yine götürüyor Elif. Koş. Kardeşini kurtaralım koş.
Gir bakalım buraya.
Eyvah. Kutunun içine hapis etti ya.
Oraya değil. Gir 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 gir. Evet kutunun içine gir.
Elif.
Kutunun içinden çıkmıyorsun.
Elif.
Aa!
Elif.
Sen ne geziyorsun benim arkamda?
Elif. Elif bir gelir misin?
Benim arkamda geziyor ya.
Elif gelir misin? Sana bir şey söyleyeceğim. Bu Şadiye'ye bir plan yapıp kurtulmamız lazım.
Evet kutunun içinden çıkmıyorsun. Heh.
Ne yapalım?
Burada kalıyorsun tamam mı?
Deden Elif.
Başka ne gelecekti
Baba şimdi ayağımda.
De, dede, dedeni arayalım
aklıma?
Ben ne yapacağım biliyor musun?
çağırsın Şadiye'yi. Ne yapacaksın?
Ee, ayağımdan çok geçireceğim.
Çıkmıyorsun değil mi? Kuzey cezalısın.
Öne doğru düşecek.
Ne konuşuyorsunuz?
Tamam hadi bakalım. Hadi.
Ne konuşuyorsunuz?
Ya hiçbir şey konuşmuyor Şadiye ya.
Ne?
Ya Allah düşürdü.
Ne yapıyorsun?
Elif.
Sen gel buraya.
Elif çabuk kaç. Elif çabuk kaç. Elif çabuk kaç. Kaç Elif. Elif kaç. Kaç. Odana kaç kızım odana. Çabuk çabuk. Şadiye geliyor. Ya Şadiye hiçbir şey yapma Elif sana hiçbir şey yapmadı.
Kilitledim.
İyi de sen takıldın yere düştün.
Yarım saat orada cezalısın. Beni düşürdüğün için.
Ya Elif düşürmedi sen kendin takıldın.
Hayır, kal oradan. Tamam aç o zaman aç.
Dur Elif. Ha, hayır hayır Şadiye dur. Ay bak.
Kapı kilitli açamazsınız.
Kilitlenmiş. Anahtar nerede?
Anahtarı yedim.
Ana Elif ya nasıl çıkaracağım seni buradan?
Ben şimdi sihirle açacağım bana bakın.
Kilitli. Bakıyorum.
Şimdi güzel bir sihir yapıp kapıyı açacağım. Bir, iki, üç.
Elif.
Gördün mü açtım işte.
Elif. Elif bunun gizli güç- gizli güçleri var. Çok sihirli. Sihirle kapıyı kilitleyip açabiliyor. Elif çabuk gel. Arkamdan gel gizlice. Bizi görmeden gidelim diyecektim. Buradaymış Elif. Gel çabuk Elif. Elif çabuk çabuk. Çabuk kaçalım çabuk çabuk. Kuzey'in yanına kaçalım. Koş koş koş.
Annemi ver.
Elif.
Anneniz yok.
Geliyor. Elif geliyor.
Artık ben varım.
Elif o, o neydi?
Çiğ.
O neydi? Kuzey'miş ya.
Ee, beni kurtarın.
E, Kuzey geliyor. Arada arada bir de gülüyor Elif bu ya.
Oyun oynayacağız. Çatlak yumurtayla oyun oynayacağız. Işıkları yakıyorum.
Ya ben çıkamıyorum.
Sen çünkü kutunun içinde kaldın. Çık bakalım.
Canım halam, canım teyzem.
Elif Elif. Elif
Hava ne?
Ay pardon hala dedim.
dokunma.
Hadi şimdi çatlak yumurta oyunu oynuyoruz.
Canım teyzem.
Şadiye, Şadiye.
Yürüyün. Evet.
Annen baban arıyordur seni. Hadi git evine.
Hayır gitmiyoruz. Çatlak yumurta oyun.
Şadiye peki işe git.
Benim Sacide'den farkım ne? Onun saçları düz, benimki kıvırcık. Ama aynıyız halbuki. Sadece benim benlerim var.
Sen Sacide'nin tırnağı etmesin kusura bakma ama.
Tamam.
Sacide çok iyi bir kadın.
Şimdi bunu nasıl başlatıyoruz? Şimdi çatlak yumurta oyunu oynuyoruz.
Ya hayır hayır.
Kartlar elimde. Bu sorulara cevap vereceksiniz. Yumurtayı açıyorum buradan şimdi. Gıt gıt gıda.
Ya Şadiye seninle oyun oynanmaz.
Susana kadar cevap vereceksiniz. Kalkın ayağa.
Şadiye seninle oyun oynanmaz.
Al sor soruları bakalım. Sen soruları soruyorsun.
Ver bakalım ben soracağım.
İlk ben. Hazır mısınız? Birbirimize atacağız. Karşıya geçin. Ben sana sen kuzeye.
Ben soruyorum.
Attım. At bakalım.
Motor, motorla çalışan bir şey.
Motorla çalışan bir şey söyle.
Motor, motor.
Doğru.
Doğru bildi. İkisi de doğru bildi.
Çabuk.
Diğer soruyu sor. Çabuk hızlı sor.
Soruyorum. E bu çatlak mı?
Aa, çatladım. Ben çatladım. Tuzak kurdunuz değil mi?
Ya Şadiye.
Yeniden başlıyoruz. Soruyu sor.
Kulplu bir şey.
Bardak.
Kupa. Tabak.
Ay çok güzel. Diğer soruyu sor. Çabuk sor.
Bunlar çatlak yumurta hep.
Çatlak yumurta mı?
Bir çizgi film veya çizgi dizi kahramanı.
Tweety.
Pamuk Prenses.
E, Doğru.
Süpermen.
Doğru.
Kimde çatladı?
Ya ben
Sen de çatladı.
Yine bana tuzak. Bu, bu çocuklar sürekli bana tuzak kuruyor.
Kuzeyde çatladı.
Bak gözlerim, gözlerim sarı sarı oluyor.
Ya Şadiye, hayır.
Tekrardan sor.
Dur.
Başlatıyorum çatlak yumurtanı.
Bir saniye.
Şimdi çatlak yumurtayı başlatıyorum.
S- Soruyorum. Tatlı bir şey.
Revani.
Baklava.
Doğru.
Ee, Trileçe.
Evet doğru.
Fıstıklı kadayıf.
Bildi.
Künefe.
Bildi. Kuzey hadi.
Bal.
Çikolata evet bal.
Salata. Bal.
Patladı.
Ne patladı? Bunlar bana tuzak kuruyorlar.
Kaybettin. Kaybettin Şadiye.
Sor, diğer soruyu sor.
Bir spor dalı.
Bunu nereden aldın Berat?
Sama, sama, Samat'la oyuncaktan.
Sanatlı oyuncaktan. Güzelmiş bu.
Evet Samat'la oyuncaktan aldık.
Diğer soruyu sor çabuk.
Bir sebze ya da meyve adı.
Salatalık.
Domates. Evet salata. Sen de.
Elif de patladı.
Çatlak yumurta Elif.
Elif de patladı. Ver başlatıyorum.
Ben başladım.
Başlat. Soruyu sor.
Şadiye sen... Başlıyoruz. Bir ülke.
Rusya.
Paris.
Türkiye.
Aferin Kuzey.
Fransa.
Çin.
Aferin.
Gitmiştik.
Almanya.
Dubai.
Du- Bilemedin.
Amerika.
Şadiye bilemedi. Şadiye Dubai ülke değil.
Öyle mi diyorsun?
Şehir. Kaybettin. Çatlak yumurtasın.
Ee, ne?
Çatlıyor, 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 çatlıyor.
Abu Dhabi.
Abu Dhabi de ülke değil.
Çin.
E, Kuzey söyledi onu.
Ben kazandım.
Kim kazandı?
Kuzey. Kuzey burada kazandı. Kuzey dans et. Kazanma dansını yap bakalım.
Son, son oyunumuza geçiyoruz. Sorumuzu sor.
Yurt dışında bir şehir.
Yurt dışında bir şehir.
Açıyorum. Abu Dhabi.
Evet.
Londra.
Evet.
Ee, ne ya ben bilmiyorum. Şehir bulacağız.
Dubai.
Ee, Urfa.
Evet. Başla. Kuzey Elif devam et.
Hadi devam et bakalım.
Çatlayacaksın.
Moskova.
Doğru.
Bitlis.
Ankara. Ankara.
Ama yurt dışında dedik.
Evet. Ya, ee, Berlin.
Paris.
Berlin.
Berlin evet. Pa- çatladın. Kaybettin. Şadiye yine kaybettin.
Ay, bir daha, bir daha.
Bitti artık oyunumuz. Yeter artık ben gideceğim.
Bir daha.
Sizinle uğraşamayacağım.
Ya bu Samat'la oyuncaklan oyuncakları çok güzel ya.
Evet çok güzel.
Bir daha, bir daha. Görüşürüz.
Ya Kuzey.
Diş. Gel.
Ama sen kazandın.
Bir daha.
Seninle birlikte gidiyorum ama.
Şadiye gidiyorsun değil mi?
Elif'i de götüreceğim.
Hayır hayır götüremezsin annesinin izni yok.
Götüreceğim. Sacide'ye söylersin.
Hayır hayır annesinin izni olmadan götüremezsin Elif gel.
Bırakır, bırakır mısın?
Elif gel buraya. Elif.
Elif, Elif sen takibini yap.
Ya Şadiye bak polisi arayacağım artık.
Elif gel diyorum.
Şadiye polisi arayacağım artık.
O zaman Kuzey'i götüreceğim.
Hayır hayır Kuzey'e hiç gö- ben izin vermem Kuzey'in gitmesine.
Gel buraya.
Gel Kuzey'cim gel.
Yakalayacağım seni.
Şadiye hadi gider misin?
Yakalayacağım.
Lütfen gider misin artık?
Bak yine hay- hala evi ne hale getirdin ya şuna bak. Şa- Sacide'ye ben ne diyeceğim şimdi?
Tamam mutfakta ona kadar sayın.
Sen şu yüzünün haline bir baksana gitti aynaya.
Ona kadar sayın. Evet makyaj yapmış Elif. Ona kadar sayın sonra da içeriye gelin göstereceğim size.
Yüzünün haline bir bak. Bir.
İçeriye mutfağı göster.
Hadi hadi çocuklar gelin.
Hadi.
Çocuklar çocuklar çabuk. Saklanın saklanın. Şimdi gidecek tamam mı? Ona kadar say. Say Kuzey hadi ona kadar.
Bir,
İlk- Say.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Elif sen de oraya mı saklandın? Ben de şuraya saklanacağım. Kuzey de buraya saklandı. Şadiye hadi. Gitti mi bu ya? Elif gelsene bir bakalım. Gel gel Elif. Gitti galiba Elif. Elif gitti ya. Kurtulduk ya. Hiç sevmiyorum ben ya Şadiye'yi.
Bir daha şey yapın.
Sacide de hiç sevmiyor. Ben de hiç sevmiyorum ya. Elif kurtulduk.
Kabusunuz geri geldi.
Ya Şadiye sen gitmedin mi?
Gitmiyorum. Karar değiştirdim burada kalacağım.
Eyvah Kuzey Elif. Kuzey Elif. Saklanın çabuk saklanın Elif saklandın mı buraya? Ya bu kabus gibi çöktü üzerimize ne yapacağız Elif?
Ben ne bilmiyorum.
Dedeni ara da gelip alsın bunu. Deden götürsün bunu. Tamam mı?
Of çok yoruldum ya. Açsanız artık kapıyı. Soğuktan dondum. Ne yapıyorlar bunlar ya? Berat niye açmıyorsunuz?
Sacide geldin mi?
Ne oldu?
Hadiye geldi.
Gel ya.
Ne diyorsunuz?
Şadiye geldi ya kabus gibiydi.
Ben size demedim mi? Ben gelmeden eve almayın demedim mi?
Ya Sacide geldi zorla girdi Elif'e Kuzey'e neler etti?
Neler etti? Şu evin haline bak.
Şu evin haline bak. Baksana neler etti.
Belli zaten Elif neler yaptı?
Zorla Elif'i kaçırmaya çalıştı.
Kızdırdı mı sizi yoksa? Kuzey senle de mi uğraştı?
Ya kızdırmak ne demek? Var ya neler etti bize neler.
Ya biz onunla küstük ben size getirmeyin dedim. Bu makyajların haline Elif nereden aldın bunları sen?
Samat da oyuncaktan.
Belli zaten. Ben size demedim mi ben gidiyorum eve almayın diye?
Bir şey yok.
Of Sacide ya. Babanı aradık zorla geldi götürdü biliyor musun?
Belli zaten. Çocuklar o benim en sevmediğim en kötü ikiz o. Dünyanın en kötü ikizi o.
Neler neler etti bize ya.
Benim aynısı değil mi?
Şuna bak çatlak yumurta oyuncağımızı bile açtı.
Onu da mı açtı? Her şeyi açmış. Ben size eve almayın özellikle dedim değil mi?
Ya of ya.
Neyse arkadaşlar videomuz burada bitti. Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.